Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni yıla kadar rahat etmek isteyenlerin taşıması gereken portföyü detaylı şekilde sizlere aktarıyor olacağım. Özellikle Ekim, Kasım, Aralık aylarını gönül rahatlığıyla iyi getirilerle geçirmek istiyorsanız mutlaka bu portföyü, bu sepet yapısını harfiyen uygulamalısınız. İçerisinde hem doları hedge edebileceğimiz hem T L tarafında iyi getiri sağlayabileceğimiz ve en önemlisi minimum risk ile doların ve enflasyonun üzerinde getiri sağlayabileceğimiz bir portföy olduğunu ifade etmem gerekiyor. Özellikle neden Ekim, Kasım, Aralık aylarına bu kadar fazla odaklanıyoruz? Çünkü bu aylar petrol fiyatı, yani enerji fiyatlarının artışı ve yanı sıra turizm gelirlerinin azalmasıyla birlikte kurda ciddi baskı oluşturan üç ay. Bu üç ayda enflasyon oranlarının olağandan daha yukarıda kalmasını beklememiz de gayet mümkün gözüküyor. Peki burada karşımıza ne çıkıyor? Faiz indirim sürecinde yavaşlayabilme durumu çıkıyor. Bu nedenle biz bugünden yeni yıla kadar rahat bir şekilde taşıyıp iyi getiriler elde edeceğimiz bir portföyü oluşturmalıyız. Peki bunlarda neler var? Gelin birlikte bakalım. Öncesinde abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmamanızı rica ediyorum. Aynı zamanda Katıl Kademe dört tarafına yabancı hisse senetleri tarafında yatırım yapılabilir ve iyi temettü ödemesi yapan bazı Amerika hisse senetleri yüklendi. Bunu da mutlaka Katıl Kademe dört tarafından izleyebilirsiniz. Şimdi bizim buradaki önemli noktamız, doları portföyümüzde hedge etmezsek önümüzdeki aylarda çok büyük pişmanlıklar yaşayacağız. Doları hedge etmek için birçok farklı enstrüman var. Bunları zaten videonun içerisinde kullanacağız. Sizlere de anlatacağım. Ama ifade ettiğim gibi doları hedge etmemek gibi bir mantıkla kesinlikle hareket edemeyiz. yüz bin lira, bir milyon lira, on milyon lira ya da bin liranız olabilir, fark etmez. Bu portföyü oluşturmak için elinizde ne kadar sermaye olduğunun bir önemi yok. Bizim için önemli olan şey yüzde getiriler ve dağılımın nasıl olduğu. Önemli olan doğru kurguyu oluşturmak ve uzun vade yatırım serüveninde devam edebilmek. Ne kadar paranızın olduğu, ne kadar köşeye para koyabildiğiniz bu oranları kesinlikle değiştirmeyecektir. Biliyorsunuz ki Mart-Nisan aylarında borsanın ucuz olduğunu, on beş Ağustos'taki videoda altının ucuz olduğunu ifade etmiştik ve o gün bizi dinleyenler bugün iyi getiri elde edebildiği gibi dinlemeyenler de ciddi zararlarda kaldı. O yüzden buradaki sistemi kesinlikle uygulamanızı tavsiye ediyorum. Şu yorumlara da hızlıca cevap verelim. Hocam ben emlakçıyım, çok iyi yer bulabiliyorum. İşte galericiyim, araba alayım mı? Tekstilciyim, kumaşa yatırıyorum gibi diğer söylemleri burada dışarıda tutuyoruz. Yani kendi yaptığınız ticari ilişkinizle ilgili bir alım satımınız, yatırımlarınızı oraya kaydırma durumunuz varsa bunu zaten yapabilirsiniz. Ama biz burada tamamen boşta kalmış yatırım yapmak istediğiniz parayı nasıl bölüştürmeniz gerektiğini anlatacağız. Bugünkü borsanın eksi yüzde sıfır nokta kırk sekizlik bir düşüşü söz konusu oldu.
on bin dokuz yüz doksan beşler seviyesini görüyoruz. Zaten on bin dokuz yüz ellilerde Bollinger Bandı'nın orta kanalı vardı. Ben bu orta kanalla birlikte yukarı yönlü bir hareketin başlayacağını, tekrar on bir bin yüz on bir bin iki yüz elli bandına doğru hareket edeceğimizi düşünüyorum. Altını çizmekte fayda var. Fakat borsa için iyi bir hafta olmadığını da dile getirmemiz gerekiyor. Şimdi yatırım sepetimizin içerisinde yüzde otuz beş bist yüz tarafında olacak. Tekrar söylüyorum, yüzde otuz beş bist yüz tarafında olacak. Buradaki öncü hisselerimizden Türk Hava Yolları, Ford Otomotiv, Garanti Bankası, Enka İnşaat ve Turkcell'i görüyoruz. Bu beş şirket bizim lokomotif şirketlerimiz olacak. Ha, isterseniz bunun yanına bir tane, iki tane, üç tane yan tahta ya da bebek şirket ekleyebilirsiniz. Bu size kalmış. Ama yatırım sepetimizin yüzde otuz beşini oluşturan bist yüz tarafı bu beş şirketin önderliğinde hareket etmelidir. En azından portföyümüzün yüzde altmışını bu beş şirketten oluşturursak bizler için gayet faydalı ve bist yüz tarafındaki getiriyi de alabilmek için yeterli olmuş olacak diyebiliriz. Buradan hızlıca dolar bazlı varlıkları nasıl hedge edebiliriz sorusunun cevabına gideceğiz. Burada ilk sırada karşımıza Bitcoin çıkıyor. Yine gündemi yorumluyorlardan hatırlarsanız biz yirmi beş Eylül, yirmi altı Eylül, yirmi yedi Eylül tarihlerinde Bitcoin tarafında alım yapılabilir söylemlerini net bir şekilde ifade etmiştik. Bugün geldiğimiz noktada da Bitcoin için bizim sepet ağırlığımız yüzde on olacaktır. yüz on bin doların altındaki seviyelerden yüzde on ağırlığımızı kapsayacak kadar kriptoyu bence öncelik olarak Bitcoin ve Ethereum olmak üzere konuşlandırabiliriz. Buradan S and P beş yüz tarafına geçeceğiz. S and P beş yüz ile ilgili benim samimi düşüncemi biliyorsunuz. S and P beş yüz uzun vadede hep kazandırır. Yani hem dolar bazlı hem de içsel getirisiyle birlikte uzun vadede biz S and P beş yüzden genel itibariyle kar görürüz. Buradaki önemli nokta S and P beş yüzü hangi seviyelerden alabildiğiniz. Bu yüzden biz altı bin beş yüz S and P beş yüz seviyesinin aşağısından yüzde otuz beş ağırlığı olacak şekilde yabancı hisse senetleri ekliyoruz. Hangi yabancı hisse senetlerini eklemeliyimin cevabı ikiye ayrılıyor. Bir, doğrudan yabancı hisse senedi yatırım fonlarıyla burayı sağlayabilirsiniz. Yani altı bin beş yüz S and P seviyesinin aşağısına geldiğimizde yabancı yatırım fonlarıyla burayı tutabilirsiniz. Ya da Katıl Kademe dört tarafında ayda bir ya da ayda iki videoda uzun vadeli yatırıma uygun yabancı hisse senetlerini sizle paylaşıyoruz. Bunların içerisinden seçtiğiniz sekiz dokuz şirketi taşımak da yeterli olacaktır diyebiliyoruz. Zaten altı bin beş yüz seviyesine baktığımızda bugün aşağı yukarı yüzde ikilik bir düzeltmeyle, iki nokta ikilik bir düzeltmeyle ulaşabileceğimizi biliyoruz. Bu yüzden buradaki kısım yakın, pozisyonlarımızı buna göre şimdiden hazırlamalıyız. Son olarak yüzde yirmi ağırlığı bulunan altın tarafına dönüyoruz. Altın tarafında biliyorsunuz işte on beş Ağustos videosu üç bin üç yüz onstaydı altın. Buradan öyle bir hareket gerçekleştirdi ki yüzde on altı buçuk dolar bazlı bir getiri sağladı. Peki ben buradan alım yapar mıyım? Kesinlikle yapmam ve yatırımcılarıma, izleyicilerime de buradan gidin üç bin sekiz yüz yetmiş onstan altın alın kesinlikle demem. Bu bizim matematiğimize ters. Ons bazında baktığımızda üç bin altı yüz kırk onslar bizim karşımıza çıkıyor. Yani aslında bugünkü düzeltmesiyle birlikte hemen hemen yüzde dört buçukluk bir düzeltmeyle altın tekrar alınabilir seviyeye gelecektir.
Hocam ben ons tarafından anlamıyorum, bana gram altın olarak da bir seviye söyler misin derseniz gram altın olarak da dört bin sekiz yüz seviyesinin altı bizim için ideal alım noktaları olacak. dört bin sekiz yüz seviyesine baktığımızda da yüzde altılık bir düzeltmeden bahsediyoruz. Gram bazında on beş Ağustos'ta alım yapsaydınız bugün yüzde on sekiz buçukluk bir getiri elde etmiş olacaktınız. Çünkü gram altın aslında doların getirisini de içine koyuyor. Yani biz daha demin ons altında baktığımızda yüzde on beşi gördük. Gram altında neden yüzde on sekizi gördük hocam derseniz, çünkü gram altında ons altının yükselişi artı dolar T L kurunun yükselişi olarak karşımıza çıkıyor. Bu yüzden gram altın tarafı doları da iyi bir şekilde hedge ediyor. Biz burada demek ki gram altında da dört bin sekiz yüz seviyesi ve aşağısındaki fiyatlardan yüzde yirmi ağırlık olacak şekilde eklemelerimizi gerçekleştirebiliriz. Eğer bu portföyü rasyonel bir şekilde oluşturup oranlarına ve içindeki yatırım araçlarına sebat ederek ortaya koyarsanız özellikle kış aylarını çok iyi atlatıp yeni yıla oldukça iyi bir getiriyle, muhtemelen enflasyonun ve doların üzerinde getiriyle girebileceğinizi ifade etmeliyiz. Zaten Bitcoin, S and P beş yüz ve altın dediğimizde doların üstündeki getiri tarafını büyük ölçüde hemen hemen yüzde altmış bazında hedge etmiş oluyoruz. Portföyün en büyük avantajının bu olduğunu da bir kez daha altını çizmek isteriz. Bu portföye sebat edip yeni yıla kadar iyi getiriler elde etmek sizin elinizde. Özellikle bu dönemde bist yüzün dışarısına çıkmamakta fayda görüyorum. Yan tahta şirketlere, spekülatif şirketlere, tahtacının elinde takas yaptığı şirketlere bulaşmamakta da fayda görüyorum diye altını çizmek isterim. Videomuzun sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Umarım yeni yıla kadar sizi risksiz ve iyi getiriyle taşıyabilecektir. Abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum bırakmayı ve katıl kademe dört üyeliklerinizi aktif hale getirmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.